Arkadaşlar hepinize merhaba. Uno ile karşınızdayız. Arkadaşlar ben daha pek girmedim arkadaşlar. Şey oldu arkadaşlar, yanlışlıkla oldu. Uno oynayacağız arkadaşlar. Çok fazla heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız arkadaşlar? Şimdi bakalım. Yükleniyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada neler varmış? Dörtlü kart. Şey kartı. Arkadaşlar. Ay arkadaşlar bana bin, bin T L verdiler. Ay arkadaşlar ben şok şok şok. Ve arkadaşlar kaç T L'm oldu biliyor musun? Dur ona bir yüklensin. Heh. Bir yüklensin size göstereceğim arkadaşlar. Aha bak yükleniyor. Arkadaşlar. Auto arkadaşlar. Danger. Arkadaşlar ben kaç kart almışım? Arkadaşlar çok fazla sinirliyim. Ben oyuna girmediğim için arkadaşlar auto olmuş. Sırf sizin yüzünüzden arkadaşlar oyuna girdim. You. Mavi. Arkadaşlar. Yavaş olmadı. Arkadaşlar ağlayacağım, ağlayacağım. Bir sürü puan gitti. Arkadaşlar galiba benim paralarım da gitti. Dur bakmam lazım. Dur arkadaşlar dur hemen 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 çık arkadaşlar, hemen çık. Dünyanın bütün paralarını arkadaşlar vermiş olamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla heyecanlıyım. Şu an arkadaşlar sizi bile atlayamıyorum. Çok fazla heyecanlıyım. Of ya arkadaşlar burası üçtü. Neyse arkadaşlar siz bakın. Kaç T L param var ya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bak şu kırklıyı alabilirdim. O da o şans da gitti. Klasikten oynayayım arkadaşlar. Klasik modu çok fazla severim. Anime varmış, çağırmadım. Direkt gelsin. Heh. Arkadaşlar bir tane tipsizler çıkıyor arkadaşlar. Ben şok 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 arkadaşlar. Takım arkadaşımın elini görebilirsiniz arkadaşlar. Tam da yanımdaki. Dur. Şöyle atacağım arkadaşlar.
Draw two.
Öf! Arkadaşlar bu arada rankçı oldum. Çok kötü. Arkadaşlar neden ya? Ya neden yani? Çalıyorum. Çok kesin arkadaşlar o çıkacak ama mis yazıyor ya.
Draw a card.
<laughs> Arkadaşlar. Bende şans yok. Bende şans yok arkadaşlar.
Draw two.
Dur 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 ben şuna bir yumurta atayım bir. Ay canım. Uyanamadık. Arkadaşlar. Çıldırıyorum. Challenge yapıyorum bak.
Lucky duck. Draw a card.
Kaç tane kartım aldı? Arkadaşlar. Ölüyorum. Why? Why?
<laughs> Arkadaşlar ağlayacağım. Ay yanlışlıkla bastım. Ya çıldırıyorum, çıldırıyorum, çıldırıyorum. Zaten bir tane kartım kalmıştı. Hadi bakalım geriye gelsin. Ripples. Heh, kart aldı. Blurs. Al sana Blurs. Blurs. Abo onu yaptı. Ben ne yaptım böyle? Aa, sen alamazsın. Sen alamazsın. Game. Game aldın. Peki, peki. Sana yok. Sana yok. Sana yok. Sana yok. Sana puan falan yok. Tekrar. Arkadaşlar kaybettik. Ben neden böyle bir şey yaptım? Ha, kaybetmemişiz. Dur. Senden oynayacağım arkadaşlar. Hayır, o kazanacak. Ya biliyordum ya, biliyordum. Arkadaşlar. Vay vay arkadaşlar.
Don't stop now.
Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar tipsiz, tipsiz kişiler çıkmasın lütfen. Şükür. Böyle arkadaşlar, böyle saçma sapan tipler oluyor arkadaşlar. Ben şok yani. Ben şok. Merhaba. Merhaba Gül. Dur sana gül vereyim. Senin adın Gül olduğu için veriyorum ha. Yoksa sana vermem. Takım arkadaşıma vermeyeceğim. Onlar da gül değil. <laughs> Güle gül verdik. O da bize gül verdi. Galiba bunun adı Gül arkadaşlar. O yüzden Gül katılmış adı. Şöyle bir tane tedaricik alalım. Uy, teşekkür.
Draw two.
Ay, çok mutlu oldum. Uy, çok tatlı.
Draw two.
<laughs> Ne oldu ya?
Skip.
What is going on here? Şöyle gül verelim. Ay. Ay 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 ay. Arkadaşlar yükleniyor. Dirun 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 dirun. Arkadaşlar adımı neden yapmamı yaptım arkadaşlar? Arkadaşlar bir ben kopya kredi.
Uno.
Uh-uh, uh-uh.
Skip.
Game, game, game. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Ya neden onu atıyorsun ya? Ya neden onu atıyorsun ya? Bende çok güzel kartlar vardı. Ağlayacağım arkadaşlar. Dünyanın en kötü puanları arkadaşlar. Derseniz dünyanın en kötü arkadaşlar. Dünyanın en kötü puanları. Arkadaşlar hepsini kabul edeceğim. Lütfen gelin lütfen. Oh, thank you.
Seni çok seviyorum. Gül beni kurtar lütfen. Ben şurada fakirlikten ölüyorum Gül. Lütfen beni kurtar. Gül, Gül bak sana gül vereceğim. Sen de bana mutlu mutlu et. Al Gül. <laughs> Lütfen beni mutlu et Gül. Gül param bitti Gül, anlamıyor musun? Hediye kutusu vardı. Arkadaşlar bu arada ben ne verdiğini görebiliyorum. Akar. Gül yani. Arkadaşlar ben neden böyle bir şey? Arkadaşlar dönüyorum.
Red.
Kırmızı. Tekrar olsun. Tekrar bir biraz. Arkadaşlar neden boşa gitmiş? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Gül benim YouTube kanalımı biliyorsa arkadaşlar bilir. Ben ona gül atarım. O da bana her şey atar. <laughs>
Draw four.
Abu. <laughs> Ben de ağlayacağım. Dur. Arkadaşlar neden yumurta attı biliyor musun? Senin için. <laughs> Senin için. Bunu da bilemezsin Gül. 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 Bu da ona yumurta atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gülüyorum, ağlayacağım. Ben sana yumurta atmaz mıyım? Sen neden kendi kardeşine yumurta atıyorsun? Hiç lazım değil ama.
Draw two.
Rock you. Rock you. <laughs> Arkadaşlar ölüyorum.
Draw two.
O zaman sana bir tane domates gelsin. Gül, sana da bir tane gül gelsin.
Skip.
Gelin arkadaşlar. Sen de sana sana at kardeşim. Gel kardeşim. Ellerini ver bana. Gel kardeşim. Ellerini ver bana. Gel kardeşim. Aha, hayal edik. Ya arkadaşlar kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar birinciyim. Arkadaşlar biz ikimiz V S yapıyoruz. Lütfen V S'mize karışmayın. <laughs> Arkadaşlar şu an coşuyoruz. Oha. Attılar. <laughs> Attılar. Hmm, arkadaşlar. Ben şanslıyım bu arada.
Ben atmayacağım. Atmayacağım. Ne varsa atmayacağım. Hah. Oldu. Süre doldu. Süre doldu. Süre doldu. Ağlama yürü. Yerim ben seni yürü. Gül ben seni yerim. Ağlama ağlama ağlama. Yazıklar olsun, neden kırk T L? Altıncı seviyedeyim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar pro oldum.
Super duper.
İşte kasamda da bir sürü para var. <laughs> Bunu bunu şey diyor. Ben bunu arkadaşlık atacağım. Gül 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 saymadık. Gül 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 saymadık. Arkadaşlar bakalım onu dört kart, iki kart, beş kart, beş kart, beş kart. Arkadaşlar. Şunu arkadaşlar ikili versus on. iki dörtlü şey yapalım. Thank you, thank you arkadaşlar. Throwing. Arkadaşlar Gül yanıma gel please. Please. Please, please. Lütfen Gül. Arkadaşlar kim gelecek arkadaşlar? Hepsine arkadaşlık arkadaşlık seviyorum. Hepsini çağırıyorum. Kim gelecek? Bakalım. Arkadaşlar kim gelecek? Heyecanlıyım. Hmm. Kimse gelmedi. Neyse arkadaşlar şimdi giriyoruz. Bakalım kimler geliyor. Yine arkadaşlar güzel tipler. Arkadaşlar tipsiz tipleri hiç ben sevmiyorum. Oo. Arkadaşlar bir kişi pro, biz nasıl yapacağız? Neden? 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 Neden bu kadar prosunuz? Söyler misiniz bana? Thank you. <laughs> Ya da dermişim. Bir tane green attım. Aba, abin, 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 abin. Geri sana yapıyorum. Değerli ona karşılık <laughs> vermiyor. Bana karşılık veriyor. Ya dili atıyor. O da dili atıyor. Ben de ikili kart atıyorum. Acaba so sonlarda ne olacak? Rock two verdi arkadaşlar bize. Şu an ilerliyoruz.
Uno.
Bakalım bakalım. Una verdi ve mavi renk verdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Senin iyiliğin için değil arkadaşlar, benim iyiliğim için. Bak, bak şu cevizlerle biz işe yarıyor. Bir şeyler bir şeyler yapıyorlarmış ama.
Skip.
Game. Game. I thank you. Thank you so much. Tekrar. <laughs> Arkadaşlar nasıl kaçındı? Abo. Abo. Ne yapsak? Ne yapmasak? Abo.
Green.
Green. <laughs> Green.
Ay.
Draw a card.
Ay, ay, arkadaşlar sadece şu an ölüme sürüklüyor. Gel gel, ben seni gül atarım ya. Ben seni gül atarım ya. Ağlama ağlama. Aa, dört kartlı. Arkadaşlar bana bana kart gelsin arkadaşlar daha iyi. Çünkü arkadaşlar Challenge and Blue. Neden? Neden arkadaşlar? Oo, orada V S'ler oluyor. Sadece ile sadece de şeylerden V S. Aha. Zaten kazandılar. <laughs> O da gülüyor ama bu sinirli hala arkadaşlar. Değil, diğer takım arkadaşı hala sinirli.
Don't stop now.
Don't stop now. Don't stop now. Don't stop now. Çok çirkin söylüyorum bu arada. Don't stop now. Don't stop now. Oh, şimdi oldu. Arkadaşlar. Bay bay yapalım mı? Yok. Bay bay yapmayalım. Bakalım burada neler varmış. Yeni bir tane etiket. Bakalım. Um, miya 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 mi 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 miya miya. Alt şey. Magic card. Magic card değil. Magic card mı? Ya bir bakayım ya, bir bakayım ya, bir, bir, bir bakayım ya. Arkadaşlar. Neyse. Siz yine beğenmedi, abone olmayı, bir de bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar bunlar beni dinlemediler. He, ben buraya bir şekilde çok güzel şeyler almıştım. Alma işareti atayım. Bugün kaybettik çünkü. Dünyanın en kötü kraliçesi oldum. Gül, seni davet ediyorum. Sen çok sen freesin Gül. Gül geldi mi? Gül gelmedi. Az önce kimdi? A baby girl. Arkadaşlar kız bebek demek. Yani en arkadaşlar kız bebeğiniz kız doğurdu gibi bir şey. Doğurdu. Aha bebeğin kız doğurdu. Aha bebeğin kız doğurdu. Bakalım. Arkadaşlar.
Reverse.
Tekrar diyor. O da yedide atıyor. Tabii bize şöyle mavili verelim arkadaşımız için. Baby Girl. Her şeyi bozuyorsun Baby Girl cidden.
Draw two.
Rock you, rock you, rock you. Nasıl söylüyorum ya? Rock you, rock you, rock you. Nasıl söylüyorum?
Reverse.
Ne? Tekrar, tekrar please. Ha, kart aldı. Böyle kalsın renk. Bende de kart yok maalesef. Maalesef. Şöyle oynayalım. Şöyle. I'm sorry. You leave me. I'm told you I can be.
Neden yaptınız ya? Bir renk bir yeşil olsun. Aa, mavi güzel. Tamam, mavi harika. Ay, yere düşecek de. Arkadaşlar bakalım. Bakalım bakalım içinde neler var, bakalım bakalım. Tamam, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Nadir nadir oynayalım. Nadir nadir oynayalım. Nadir nadir oynayalım. Nadir nadir oynayalım. Neden öyle bir renk yaptın? Neden böyle bir renk? Çok saçma, çok saçma. Neden böyle bir renk yaptınız acaba? I am sorry you leave me. I'm told you no can anywhere. I'm told you I'm gonna spawn. Neden bu kadar az para veriyorsunuz acaba?
Super duper.
Super duper. O kasayı böyle bir kırmak istiyorum arkadaşlar ama kıramıyorum ya. Biraz açıldı, ne kadar güzel olurdu. Seni çağırıyorum. Dur, gün nerede? Rule mu? Gül oyundan mı çıkmış? Dur bakayım. Hmm. Gül. Arkadaşlarım yok. Merhaba Sin. Şimdi oyunu başlatıyorum. Neden böyle tipler çıkıyor? Çıldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım neler çıktı kartımızda. Arkadaşlar şunu ağlayacağım ya. Hmm, arkadaşlar neden bana böyle bir şey yaptınız? Kırmızı renk herkes için iyidir. <laughs> Arkadaşlar bu galiba uzun video olacak. I'm sorry you leave me. I'm told you no anywhere. Arkadaşlar şimdi ikili kart gelsin. Herkese ikili kart arkadaşlar bakalım. Oho arkadaşlar bu daha devam edecek. Bu son olsun mu arkadaşlar? Son olsun bence. Canım gel Karber. Karbiyer. Yüklen. Yüklenmiyor. Derin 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 derin. Neden replis yaptın? Bende kart yok. Dur Gabriel, birden bir domato atayım. Yazıklar olsun ya. Kartımız yok kendimize. Yeter arkadaşlar, yeter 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 yeter. Oy, arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Uzatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sırf sizin için. Neden neden öyle yaptın Daisy Daisy Daisy?
Skip.
Jump, jump, jump. Arkadaşlar. Dur arkadaşlar, ben kendim karnımı yapayım lütfen. Ha şükür. Arkadaşlar kesin bir tane kişi e, şey yapacaklar. Bakamıyorum.
Draw four.
Kartalma, kartal. Sin başarabilirsin Sin. Sin at ki Sin. Sin kaybedeceksin. Sin. Dinlemiyor ki bizi. Bunu dede. Arkadaşlar ikili kart. Neden bana iki kart verdiniz?
Two.
Ee, ikili kart daha. Yeter. Bu oyunu kazanmam lazım arkadaşlar. Bu oyunu cidden cidden kazanmam lazım. Game. Oh hayır. Oh hayır. Oh no. I'm so close. Arkadaşlar tekrar.
Reverse.
Oh, arkadaşlar ben çok hızlı yapıyorum. Çekelim duramıyorum. Kendimi durduramıyorum. Arkadaşlar arkadaşlar.
Uno.
Arkadaşlar hayır. Nasıl birinci olabilir ya? Nasıl birinci olabilir ya? Hayır arkadaşlar.
Reverse.
Oh, onu. Orada yapmış zaten. Aha. İyi kart arkadaşlar ve kazandık. Kaç kaç para verdiğini de size görecek arkadaşlar. Süre doldu. Tam arkadaşlar süre dolduğunda şey oldu. Arkadaşlar bakalım altıncı Levent. Arkadaşlar hepinize bay bay. Görüşürüz.